Merhaba balık burçları. Bugün ilişkisi olmayanlarla ilgili bir açılım yapmak istedim. Bunun için öncelikle büyük arkanaları desteden çıkardım. Buradan bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Büyük arkanaları desteye karıştırıyorum yine. Buradan da 3 kart seçeceğim. Evet. Birinci kartımız, ikinci ve de üçüncü kartımız. Evet. Şimdi öncelikle o nasıl biri olacak ona bakacağız. Kişilik özellikleri neler? Bu tanıdığınız biri de olabilir. İlişkiniz başlamamıştır henüz ama bambaşka biri de olabilir. Evet, para prensi. Şimdi para prensi bize kimi anlatıyor? Şimdi öncelikle üretken biri olabilir. Sempatik, pratik, keyfine düşkün, dürüst, dayanıklı bir insan olabilir. Yani onun haricinde de faydalı şeyler yapmayı önemseyen, hani bir şeyi ortaya çıkarırken bunun güzel ya da estetik olmasından ziyade ortaya çıkarılan işin faydalı olmasını önemseyen biri olabilir. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Burada da hangi olay sırasında ya da sonrasında karşılaşacaksınız ya da iletişime geçeceksiniz ya da ilişkiniz başlayacak, ona bakacağız. Evet, Kupa Kralı. Şimdi Kupa Kralı 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Duygusaldır, sır tutmayı bilir, ağzı sıkıdır, cömerttir, romantik bir insandır, hassastır. Yani böyle bir kişiyle iletişiminiz esnasında belki de hani karşılaşma söz konusu olacaksa mesela ya da bir iletişim söz konusu olacaksa hani bu insanla iletişiminiz sırasında olabilir. Ya da ya bu insanla diyaloğunuzdan sonra da gerçekleşebilir. O şekilde varsayıyoruz.
Yani aynı zamanda Kupa Kralı yani yoğun duygulara sahip bir insandır. Yani yoğun duygularına, güçlü duygularına karşılık bekleyen de bir insandır. Yani hani böyle bir kişiyle iletişimin yani tutkularının peşinden giden, hani bu her zaman duygusal anlamda da düşünmemek lazım. Yani aşk hayatıyla da ilgili düşünmemek lazım. Hani çok sevdiği, uğraşmaktan hoşlandığı bazı işler vardır mesela. Bunların da peşinden tutkuyla gider. Yani o şekilde bir insan da olabilir. Dediğim gibi bahsettiğim konular bu insanla olan diyaloğun sırasında ya da sonrasında gerçekleşebilir. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Şimdi burada da acaba ilişkiniz olursa potansiyel ilişkinin özellikleri ne olacak? Sizin enerjiniz ne şekilde olacak acaba? Evet, şeytan kartı. Şimdi şeytan kartı bize bazı olumsuz duygularımızın su yüzüne çıkabileceğini söylüyor. Yani bir iç huzursuzluk söz konusu olabilir. Ama bunların hepsinin de bir yanılgı olduğunu söylüyor. Mesela korku gibi, suçluluk duygusu gibi negatif duygular, bunların hani tetiklenebileceğini ya da işte dediğim gibi yüzleşmek durumunda kalabileceğinizi söylüyor. Fakat dediğim gibi yani bunların hepsi birer yanılgı. Yani bu tür olumsuz duygulara kapılmanıza gerek yok aslında. Soğukkanlı ve sakin olduğunuz takdirde, aklınızı mantığınızı kullanıp olayı değerlendirdiğiniz takdirde, yani o korku ya da suçluluk duyguları gibi ya da vesvese durumları, endişe durumları gibi kötü şeylerin olacağıyla ilgili hani negatif yine düşüncelerle ilgili aklınızı mantığınızı kullandığınızda, konuyu değerlendirdiğinizde zaten bunların geçerliliğinin olmadığını da rahatlıkla görebileceksiniz yani. Ama işte bu konularda yani birbirinizi belki de sakinleştirmek konusunda zorlanabilirsiniz yani. Yani bir de mesela şeytan kartı bir konuya ya da bir kişiye saplanıp kalmış olma durumunu da anlatır. Ama o da yine bir yanılgıdır. Yani bir gerçekleşmiş olan bir olayla ilgili olarak oraya bağlanıp kalmış olabilirsiniz. Fakat bunların hepsini geride bırakmalısınız. Yani dediğim gibi yani tüm bu olumsuz düşüncelerin, duyguların birer yanılgıdan ibaret olduğunu söylüyor şeytan kartı. Yani burada yani dediğim gibi sakin kalmanız ya da işte aklınızı mantığınızı kullanarak değerlendirme yapmanız çok gerekli. Yani sizi sadece hani bu şekilde o duygu durumundan çıkartabilirsiniz kendinizi ya da birbirinizi yani o noktada. Evet, gelelim şimdi son kartımıza. Şimdi burada da bir zaman tahmini yapalım istedim ben. Astrolojiden faydalanacağım bunun için. Büyük arkana kartlarından seçmiştik bunu. Tabii ki tüm kartlarımızı da dahil edebilirdik bunu ama o zaman 3 ayrı zaman aralığından bahsetmiş olacaktık. Büyük arkanalar genel olarak bir burçla ilgili olduğu için bir zaman aralığından bahsedeceğiz. Bazı büyük arkanalar da iki burçla da ilgili olabiliyor. O zaman da mecburen iki zaman aralığını vereceğiz. Şimdi burada ne zaman karşılaşacaksınız, ne zaman iletişime geçeceksiniz ya da ne zaman ilişkiniz başlayacak ona bakacağız. Evet, kader çarkı. Şimdi kader çarkı balık burcuyla ilgili ilk olarak onu söyleyelim. Yani balık burcu Şubat'la Mart aralığında balık burcunun yani süresi içerisinde olabilir. Onun haricinde yay burcuyla da ilgili Kasım ve Aralık ayları içerisinde yine yay burcunun zaman aralığında yine bahsettiğim bu konular gerçekleşebilir. Şimdi gelelim sizin önceki ilişkinizle ilgili olarak bitme sebebi ne olmuş olabilir? Ona bir bakalım. Şimdi yani burada şeytan kartı ile ilgili olarak yani bitme sebebiniz belki de huzursuzluk ve negatif duyguların ortaya çıkması, buna sebep olan olayların yaşanması gibi bir hani konu söz konusu olmuş olabilir yani. Hani yani suçluluk duymak ya da korku, bazı korkularınızın, endişelerinizin olması sebebiyle belki de yani ilişkiyi sürdürmeyip geride bırakmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani burada aslında bir yanılgıymış yani bu, yani aslında aklınızı mantığınızı kullansaydınız, soğukkanlı davransaydınız çok daha iyi olabilirmiş aslında. Yani bir de bu mesela sizin pek planlarınızda olan bir konu değilmiş gibi de gözüküyor. Kader çarkı böyle sürpriz gelişmeleri ifade eder. Yani sizin dediğim gibi düşünmediğiniz bir konu olmuş gibi.
Aynı zamanda bakın aslında aranızda yani yoğun duygularına karşılık bekleyen bir kişiyi temsil ettiği için Kupa Kralı aranızda da böyle yoğun bir duygusallık da yaşanmış olabilir yani. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Büyücü kartı. Sizin gündeminiz ya da içinde bulunduğunuz durum şeklinde yorumluyoruz bunu. Büyücü kartı en pozitif kartlarımızdan bir tanesi, çok güzel. Kendinize olan sonsuz güven ve inancınızın tazelendiğini görebilirsiniz. Hani bir konu gelir önünüze, biraz canınızı sıkan bir konu olabilir ya da kafanızda bir soru işareti oluşturan bir durum söz konusu olabilir. Bunu nasıl halledebileceğim acaba diye düşündüğünüz noktada hani ben istedikten sonra bu konuyu halledebilirim, yani bunu yapabilirim diye düşüneceğiniz, kendinizi güçlü hissedeceğiniz ve kendinize inandığınız bir zamanınız olacak gibi gözüküyor. Evet. Yani büyücü kartı bir de yani bir kişiyle aranızda hani bir çekimin olduğunu da hissediyor olabilirsiniz. Yani bunu da görebilirsiniz. Yani yoğun duygular yaşayacağınız bir zamanınızda olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.